Ah, ah, ah. Aa, neden öğlene kadar uyumuş gibi hissediyorum ben? Uh, bak, aa, on iki çeyrek geçiyor. Öğlen olmuş. Hangi kişi ya da sihir beni bu saate kadar uyutmuş olabilir? Taci, Taci? Taci? Nerede bu Taci? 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 Taci neredesin be adam? Aa, nerede bu? Taci? Aa, hiçbir şey göremiyorum. Görünmez oldu da mı göremiyorum? Nerede olabilir? Nerede olabilir? Görünmez olarak nereye gitmiş olabilir?
Ya anne, biz Ece ile Lale burada sahne kuruyoruz ya. O yüzden şu iki masayı biraz ortalara mı alsak diyoruz.
Aa, aslında çok iyi fikir. Çünkü çok kalabalık gelecekler, yer açılmış olur hem de. İyi tamam, yardım edeyim size.
Yok yok, biz hallederiz.
Aferin size. Çalışın bakalım.
Sandalyelerle başlayalım.
Ne hazırlığı yapıyor bunlar? Ay, neyse. Yok, yok işte burada da yok. Ay, sihirleri olduğundan beri beni delirtecek bu Taci. Perihan!
Firuze abla sence bu kadar iyi mi?
İyi fazla doldurma, üstüne daha domatesten kabak koyacağız.
Bunlar olmuş mu peki?
Bakayım. Bu kabakları çatalla deldik biz değil mi, içi pişsin diye?
Deldik Firuze abla, on dördüncü kez söylüyorsun.
Dolma biberler de benden.
Eh bir de benimkilere bakın ama.
Kızlar siz ne kadar hamar atmışsınız. Betüş Hanım bunları görünce bayılacak. Bence hepinizin annesini arayacak tek tek. Anneleriniz de sizinle gurur duyacak. <laughs> Kızlar sizden hiç ses çıkmıyor.
E çalışıyoruz.
Bak en çok dolmaları biz yaptık.
İnanamıyorum. Bu kadar kısa zamanda bu kadar çok dolmayı nasıl yaptınız?
E biz konuşmadan yapıyoruz değil mi Toprak?
Evet.
Sihirle yapıyorsunuz değil mi?
E ne yapalım, başka türlü beceremiyoruz.
Ben yapmayı öğrendim de sihirle daha hızlı. Madem o kadar insana bu kadar yemek yetiştireceğiz, hızlı yapalım bari.
Ben burada sıkıştım kaldım. Sihirle yapsam yakalanırım. Ama bitirdiğim bütün dolmaları yiyenler mutlu, sağlıklı ve paralı olsunlar diye enerji yolluyorum. Siz de yapın.
Yapalım, iyi fikir.
Ben de şimdi hepsine sihirli enerji alıyorum. Bu akşam bunları iftarda kim yerse bütün dilekleri gerçekleşsin.
Merhaba Ece Hanım, alışabildiniz mi?
E, alışabildim Faruk Bey.
Güzel, çabuk uyum sağlayan ve çalışan insanlara bayılırım. Size bu holdingdeki felsefemden bahsettiler mi?
Hayır efendim.
Ah, en önemli kısmı atlamışlar. Çalışan parıldar.
E, o her iş yerinde öyle değil midir?
Bilemeyeceğim, ben patronum ve daha önce başka iş yerinde çalışmadım. Ama belki biz bu holdingde çalışanları daha sık ödüllendiriyor olabiliriz. Değil mi? Kolay gelsin.
Sağ olun size de.
Kolay gelsin Yavuz Bey.
Size de. Sıkıldın mı?
Ya, biraz değişik bir insan.
Hmm. Ee, bu arada çok meşgul müydün?
Yok, işçilerin Ramazan ayı ikramiyelerini hazırlıyorum.
Harika.
Bir şey mi istemiştiniz? Buyurun.
Ee, benim dört sayfalık bir çeviriye ihtiyacım var. İngilizce olacak ama problem değil. Akşama kadar versen olur.
Yok, hemen hazırlarım. Bir saate.
Yok yok, acelesi yok. Akşama kadar versen olur.
Ee, dokuz ay önce...
Başın sağ olsun. Bu arada Ece Naz, bu holdingde herhangi biri sana istemediğin bir şekilde davranacak olursa beni de Sadık Bey'i de bir büyüğün olarak görebilirsin, tamam mı?
Tamam, teşekkür ederim.
İyi çalışmalar.
Size de.
Bu Faruk Bey var ya abi.
E?
Ben bu adamın ciddi ciddi bazen ruh hastası olduğunu düşünüyorum.
Allah Allah, hayırdır, ne oldu ya?
Abicim kıstırmış Ece Naz'ı.
Ee?
Çalışan parlar geyiği üzerinden kızı yokluyor.
Bak görüyor musun ya? Hayret bir şey ya. Tabii kız zeki, güzel, çalışkan bir kız ya. Hoşlanmıştır, onun için yapıyordur.
Ya yazıktır be kardeşim. Kızcağız daha yeni dul kalmış ya.
Ya.
Ayıptır be. Günahtır ya.
Ya Faruk Bey için ayıp diye bir şey var mı? Böyle bir mefhum var mı? Yok tabii, değil mi? Ya düşünsene bak, Betüş söyledi bana ya. Artık Avni'nin o kuzenine bile ya. Olacak şey değil ya. Daha nişanı atalı bir ay bile olmadı kardeşim.
Of. Bak abicim. Bu adam dışarıda ne yapıyorsa yapsın. Ama şirkette yeter abi. Bak etrafımıza hep eski kuş beyni nişanlıları var. Değil mi abicim? Bak biz iki silahşör olmasak var ya bu şirket batar. Bari aramıza katılan iyi insanlara bir şey yapmasın ya.
Bak, bence Ece Naz asla ona yüz vermez.
Evet vermez. Ama kızcağız inciniyor abicim. Görmedin mi? Almış ölen kocasının resmini masasının üstüne koymuş ya.
Ya ya gördün değil mi?
Gördüm abi gördüm.
Abi biriyle acın aynı olduğu zaman onu daha iyi anlıyorsun. Ne bileyim onu korumak istiyorsun. Ya bir kardeş gibi. Üzülüyorum abi işte. Bu. Bana kendimi hatırlatıyor. Bir de abicim o kadın. Onun için daha zor.
Doğru, çok haklısın ya. Ha biliyor musun? Betüş söyledi, ben de onu akşamki iftar yemeğine davet ettim biliyor musun? Dul kadınlara iftar yemeği veriyor Betüş.
Aa, çok güzel bir şey yapmışsın abi.
Ya, ne? Yani bir, bir kafede böyle e, her gece ayrı bir program yapılıyor, tamam mı? İftar programı. İşte bazen böyle kimsesiz çocukları, bazen yaşlıları, bazen emekleri falan çağırıyor. Ya bir kez daha aşık oldum Betüş'e, inanır mısın? Düşünsene evde bütün börek, çörek, dolma, molma her şey evde yapılıyor, <laughs> kafeye geliyor. Yani vallahi çok hoş bir şey ya. Çok çok hoşuma gitti ya. Her gece bir başka iftar yemeği oluyor bizim orada.
Abi süper. Bravo vallahi. Çok samimi söylüyorum, sevabınız çok büyük olacak.
Öyle öyle. Zaten Betüş'ün cennette yeri hazır, merak etme. <laughs> Canım benim ya.
Güzel. Ay, şu röküşlüğe bak. Ay, fi tarihinden kalmış herhalde. Şurası boştu. Başka? Ha, şunu da kaldıracak. Hmm. Ay. Evet, evet. Gayet sade ve şık. Ay, bunlar ne böyle? Ay.
Aşkım, ben geldim. Ah, alışverişi bitirdim, geldim.
Hoş geldin canım.
Aa, maşallah maşallah. Evimiz pek güzel olmuş, fotoğraflarımız gelmiş. Ne kadar değişmiş bu.
Ay çok güzel çıkmışız değil mi? Ay ne yapayım Avni'cim, daha aslında istediğim şeyleri yapmadım ama yapınca evin bütün havası değişecek biliyor musun?
Aman aman.
<laughs> Gelendi gidendi, hani Efecan'dı, kuzenindi falan derken bir türlü fırsat bulamadım ki anca baş başa kalabiliyoruz. Bak, bak senin alışkanlıklarını bozduysam söyle bana, hemen yani yerine koyarım yani.
Yok yok, çok güzel olmuş, çok güzel olmuş. Biliyor musun? Bu eve bir kadın eli değmiş.
Ya.
Şimdi de o kadına bir erkek eli değsin ha.
Aa, aa, ay her fırsatta sokul değil mi Avni?
Allah.
Bir usludur canım.
Aa canım, sen ne diyorsun? Şimdiye kadar fırsat vardı da biz mi değerlendiremedik? Ancak baş başa kalabildik. Şimdi değerlendirelim diyorum ha.
Fırsatçısın sen ha. <laughs>
Ne aklıma geldi Zeyno?
Ha?
Sen bu salonu böyle el değirdin, bambaşka olmuş, çok güzel olmuş. Acaba diyorum yatak odasına da bir el attın mı? Hadi göstersene, yatak odasını da göster bana.
Ay Avni şu hevesini akşama sakla lütfen ya. Utandırıyorsun beni.
Yo yo saklayamam. Ne demiş büyüklerimiz? Gündüzün işini akşama bırakma, karanlıkta kalırsın. Hadi hadi göster bana.
Dur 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 bir saniye. Bak bir şey diyeceğim sana.
Ne?
Avni'cim benim kafam buna takıldı. Yani bunu depoya kaldırsak diyorum. Çünkü yatak odasında denedim fazlalık oluyor. Efecan'ın odasına girecek yer yok. Eşya dolu yani. Bunu kaldıralım diyorum depoya ha.
Yok Zeyno, bunu kaldırmayalım. Bu kalkmayacak, bu yerinde duracak.
Ay niye canım? Niye yerinde duracak? Değerli bir tablo değil, vazo değil yani. Salonda çok çirkin duruyor. Zaten gökyüzü ne kadar görünüyor hayatım. Kaldıralım gitsin.
Kaldırmayalım aşkım, kaldırmayalım. Bak ben zaten görebildiğim kadar bakıyorum bununla. Ya herkesin bir şeye ilgisi vardır. Benim ilgim de bu. Onun için bu yerinde kalacak.
Ay niye kalacak yerinde anlamadım Avni yani. Hayır niye bu kadar kıymet? Bana bak kuşkulandırıyorsun beni. Yoksa bu Suzan'ın hediyesi falan mı Avni? Hı?
Yok canım, nereden çıkardın? Kimsenin hediyesi değil. Ya ben diyorum ki bu baş köşede kalacak, o kadar. Yani bu teleskop işini de amma büyüttün canım.
Ben mi büyüttüm? Ben mi büyüttüm? Sen tutturdun teleskopum da teleskopum diye. Ay, şu, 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 yani şu demir parçası şeyi. Aa, ay inanamıyorum sana yani.
Ya bak canım, herkesin bir ilgi alanı vardır. Kimisi arabaları çok sever, onları biriktirir. Onları elinde tutmaya çalışır. Yani herkesin bir hobisi vardır. Bu, bu da benim hobim. Lütfen hobime fobilik yapma.
Ay gerçekten tuhafsın yani. Şu teneke parçası için beni üzüyorsun ya, aşk olsun ya. Bana bak, sen bu teleskobu buradan kaldırmadan yatak odasını falan unut. Unut, unut, unut.
Yatak odasını mı?
Hı?
Hiç olmazsa koridoru gösterseydin.
Hı, sen bunu kaldırmazsan ancak kapıyı gösteririm. Hadi canım, hadi, hadi, hadi.
Ya, ya Zeyno, Allah...
Akşam da koynuna onu alırsın artık.
Yapma. Bak ne olur ikinizin arasında bırakma beni.
Alışverişten geldiğinde de bunları mutfağa bırak. Böyle salonun ortasına değil, tamam mı?
Ya ama Zeyno. Ya teleskop bak görüyor musun senin yüzünden neler çekiyorum. Seni kaybetmemek için neler kaybediyorum görüyor musun? Bakalım sen bana ne göstereceksin? Ha?
Peçetelere bak bakalım Cem. Aferin Barış. Tamam o iki masayı birleştirdik çok iyi oldu orası açıldı. Değil mi?
Aa, peri kanunları beş. Bu bana gelmedi. Neyse. Perihan! Neredesin? Ya da neredesiniz? Ha. Perihan'ın aynası şimdi bana yerinizi gösterir. E tabii koskoca Perihan Peri. Görünmezi de gösterir. <laughs> Aa, bu ne bu? Betüş'ün kafesi. Ama Perihan'ı göstermiyor. E ne demek bu şimdi? Onun olduğu yeri gösteriyor ama kendini göstermiyor. Perihan! Perihan! Perihan neredesin? Cevap ver bana. Duymuyor musun beni?
Duyuyorum Dudu. Fakat şu an sana cevap verecek durumda değilim.
Ne varmış durumunda? Taci'yi alıp bir yerlere mi kaçtın yoksa?
Taci mi? Ne alakası var? Ben Taci'yi dünden beri görmedim. Kızının kafesindeyim, yalnızım.
Demek gerçekten de Perihan'ın sihirli aynası görünmez olanın en azından nerede olduğunu gösterebiliyormuş.
Perihan teyze, burada mısın? Geldiğini niye haber vermedin?
O kadar meşgulsünüz ki işinizi bitirin diye bekliyorum. Anacığın deli deli bağırmasa seni tedirgin etmeyecektik. Hadi işine gücüne bak kızım. Çocukların dikkatini çekmeyelim.
Betüş'ü görüyorum, Cem'i görüyorum, Barış'ı görüyorum. Seni göremiyorum, yalancı. Çaktırmayayım da şatosunda olduğumu anlamasın.
Sen kime yalancı diyorsun terbiyesiz? Görünmezim de ondan göremiyorsun. Bekle de gör. Gör de kapa çeneni.
Ah Perihan teyze hoş geldin.
Merhaba, merhaba çocuklar, kolay gelsin.
Aa, merhaba. Merhabalar. Teşekkürler.
Nasılsın Perihan teyzeciğim?
İyiyim canım, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben çiçekleri alayım. Bahçeye koyalım onları.
Rahatladın mı? Bak, kocam burada değil işte.
Size nasıl güveneyim Perihan? Belki Taci de görünmez, oradaydı ama ben göremiyorum. Ha, ayrıca o da artık sihirler yapabilir değil mi?
Periler aşkına bir süre sus Dudu sus. Çocuklar iş yapıyor. Burada gözümüzün içine bakıyorlar. Ne soracaksan bekle, şuradaki işler rahatlasın, öyle sor.
Tamam, sana beş dakika mühlet veriyorum. Sonra seni sorguya çekeceğim. Bu sihirli ayna hakikaten benimkinden kuvvetliymiş de... Acaba nerede bu Taci? Perihan görünür de o yanında görünmez halde mi acaba?
Betüş, bu anam var ya anam beni çıldırtacak. Takmış Taci'ye, kaybolmuş. Hesabını benden soruyor. Ben nereden bileyim canım? Hayır, nasıl da zan altında bırakıyor insanı.
Perihan teyzeciğim sakin ol. Sen annemi bilmiyor musun? O babamı uçan kuştan bile kıskanır.
Ya tamam hayatım ama adamın eline sihir gücü vermişler. Gider gider. Ben nereden bileyim canım?
Bütün konuştuklarınızı duyuyorum. İnkar etmeye kalkma. Beş dakika süre vermiştim, süren dolmak üzere.
Ay ne olur aldırma Perihan teyze, aldırma.
Bak ben onların hesabını bunun nasıl soracağım göreceksin. Göreceksin bak.
Düşme üstüne, boş ver, bırak, aldırma.
Ee, nasıl oldu dersiniz?
Ay ellerinize sağlık. Harika olmuş. Aferin çocuklar size. Çok güzel.
Ay Perihan teyze biliyor musun? Bu yaz benim kafedeki en güzel yazım. Yani o kadar güzel çalışıyorlar ki daha aklımdan geçen bir şeyi hemen yapıyorlar. Hatta aklımdan geçmesi bile yapıyorlar. <laughs>
E tabii Betüş, genç onlar. Bazı şeyleri senden benden daha iyi görüyorlar.
Öyle.
Anne ya şu masaları bitirelim, ondan sonra biraz mola istiyoruz biz.
Tamam hayatım, hakkınız. Annemi onlar mola verdiği zamana bırakalım.
Öyle yapacağım. Belli ki bu münakaşa uzayacak.
İyi ki de görünmezlik sihiri yapmayı becerebildim. Oh be, dudusuz vıdı vıdısız sevgi, ilgi, alaka gördüğüm bir yerdeyim. Üstelik ömrümün bütün emekli maaşını biriktirsem asla gelemeyeceğim bir yerdeyim. Taci, welcome to Bahama.
Of, yorulmuşum ya, ellerim ağrıdı. Sen? Benim de öyle.
Yavrum iki gün sonra büyüyüp gelin olunca bütün o dolmaları siz yapacaksınız.
Ama herhalde günde beş yüz tane yapmayacağız.
O zaman dua edin de kalabalık bir aileye gelin gitmeyin, olur mu?
Ya ben biriyle evleneyim de isterse beş yüz kişilik ailesi olsun.
Ya sen ne kadar olumsuzsun. Daha kaç yaşındayım? Karşıma doğru biri çıkacak desene.
Ya herkes tutturmuş olumlu düşün, olumlu olsun diye. Ben her zaman hayal ediyorum, hiçbirisi olmuyor.
Ya ben bu Buket ablaya çok üzülüyorum. Bir sihir yapayım da içimizdeki en güzel kız olsun.
Sakın. Perihan teyze anında yakalıyor.
Evet, benden de söylemesi.
Anne!
Efendim Zeytin?
Bahçeye çıkabilir miyim?
Ha iş bitti ya, bahçesi geldi. Ne yapacaksın bahçede, Efecan yok.
Oynayacağım.
İyi kızım çık ama yarım saat.
Bir.
Yarım.
Peki. Ya niye öyle bakıyorsunuz?
Sence niye?
Bak sakın sihirli şeylere kalkışma.
Tamam, Buket ablaya hiçbir şey yapmayacağım. Söz dinliyorum.
Biz yine de Buket'i korumaya alalım.
Ben de arkadaşımın dünyanın en güzel kızı olmasını istiyorum ama risk alamam. Sana katılıyorum.